Şeyhin dediği, haşa, Allah ve Resulünün dediğinin <clears throat> üstünde olabilir mi? Ya da şeyhin dediği Allah'ın dediği gibi, bu tür konuşmalar da insanların kalbini karıştırıyor.
Şimdi ben bunu Seyyid Muhammed Saki Hüseyin Hazretlerine sordum. Benim de şahsen problemim olan bir şeydi. Şimdi şeriatın, e, İslamiyet'in ayet belli, hadis belli, yeni bir hüküm gelmeyecek. Allah-u Teala bu dini ekmel, yani tamamlamıştır. Uymakla mükellefiz. Şimdi bazı şeriatın zahirini zedeleyen hadiseler vaki oluyor kişilerden. Ya bu yanlış değil mi diyorsun? Bir bildiği vardır diyor. Cevap. O kadar seviyor, hürmet ediyor ki.
Kimin için? Şeyhi için diyor. Bir bildiği var.
Tabii, tabii. Lideri için şart değil, şeyh olması da şart değil. Önündeki imamı için. Vardır bir bildiği diyor. Onu sevmiş ya, itimat etmiş ona. Ben bunu sordum. Hem de bu yeni dönemde bu sual çözülsün diye, hakikat ortaya çıksın diye. Büyüğümüz buyurdular ki, Kur'an ve sünnet esastır. Onun zahirine muhalif bir fiil, söz, hal kimden sadır olursa olsun ona itaat edilmez dedi. Gayet net. Bir bildiği vardır falan filan yok. E peki bir teslimiyetten bahsediliyor. Onu nasıl anlayacağız dedik. Ya o da, onun da bir işi var. Zikir tarif ediyor, talim ediyor, takip ediyor, tasavvufla ilgili işleri var. Bu hususlarda onun uyguladığı reçeteleri itiraz etme. Ya beş bin zikir çek diyor. Ya dört çeksem olur mu? Pazarlık. Olmaz. Ne diyorsa yap. Onun ihtisasına hürmet et. Saygı göster. Bu dediğini yap. Bir de haram ve helal dairesinde olmayan mübah işler var. O mübah meselelerde istişare ettiğinde onun dediğini tercih et. Senin için daha hayırlı olur. Ben de hayatımda çok oldu. Mesela ben tüccar olmak istiyordum. Rahmetli Sultan Hazretleri, sen memurluk yapacaksın dedi. E çok bereketini gördüm. İlme falan vakit ayırdım yani. Tüccar şimdi ödemesi var, <laughs> şunu var, buna var. Nasıl yani bu kadar vakit ayırsın? Ha gittik on iki on üç gün dolaştık. Soran yok, eden yok. Hikmetini <laughs> soruverdik.
Evet.
Yani bu bu. Şeriat, ayet ve Kur'an'ın zahiri manasına muhalif hiç kimseye itaat edilmez. Allah ve Resulü, Allah ve Resulü'nün üstünde bir merci yoktur, makam yoktur, bir de hatır da yoktur.
Eyvallah.
Hükmü kabul etmekle beraber şahsın hatırı için Allah ve Resulü'nün koyduğu kaideler, kurallar çiğneniyor. Hatır için kabul ettiği halde o da yok. Allah'ın hatırı, hakkın hatırı.
Bir de